Olarak herkese merhaba. Ayrıca dünyayı gezmek, keşfetmek isteyen herkesin hedeflerine ulaşması dileğiyle videoma başlamak istiyorum. Bu bölümde kruvazör gemilerin uğrak yeri Flam, ayrıca Steinsdalsfossen Şelalesi ile Tvindefossen Şelalesi'ni gezeceğiz. Sonrasında Ardalstangen'de bir mola vereceğiz. Bu bölümün konusu özetle bunlar. Şimdi küçük bir hatırlatma ile videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Biz 8 Haziran 2023 tarihinde Ankara'dan Nordkapp'ı hedefleyerek yola çıktık. Dönüşte Rusya, Azerbaycan ve Gürcistan üzerinden diğer bir ifadeyle Ankara'nın batısından gidip doğusundan gelmeyi hedeflemiştik. Yaklaşık 15.000 kilometrelik yolu şükürler olsun ki kazasız belasız tamamlayarak 28 Haziran 2023 tarihinde Ankara'ya, evimize vardık. Bu gezide çok şey öğrendik, çok şeyi de paylaşıyoruz. Umarım gitmek isteyenlere, hayal kuranlara yardımcı olmasını dileriz. Şimdilik keyifli seyirler diliyorum. Bugün ve yarınki hedefimiz Flam'a ulaşmak. Flam, kruvazör gemilerinin uğrak yeri, ayrıca meşhur Flam tren istasyonunda bulunduğu yer. Öncelikli hedefimiz Flam'a varmak. Ama hala Nordkapp'a 2400 kilometreye yakın bir yolumuz var. Bu da epey bir zaman alacak gibi. Herkese tavsiye ettiğim bir uygulamayı da yukarıda paylaşıyorum. Özellikle dağ yollarını kullanıyorsunuz. Mutlaka burada check etmekte fayda var. Norveç'te neredeyse her gün hem de bir iki tane şelale ile karşılaşıyoruz. Bu Steinsdalsfossen şelalesi de 50 metreden akan Hardangerfjord üzerinde bulunan gayet popüler bir turistik nokta. Burası gece konaklamak için gerçekten ideal bir yer oldu bizim için de. Norveç'in genelinde zaten hiking rotaları çok meşhur. Zamanınız varsa burada güzel zaman yapabileceğiniz, doğa yürüyüşleri yapabilecek birçok rota da mevcut. Akşam yemeğine geçmeden önce şöyle ufak bir tur yapıp şelalenin altından geçerek oradaki seyir terasında fotoğraf çektirip akşam yemeğini ve günün yorgunluğuna ilişkin değerlendirmeden sonra güzel bir uykuyla güne veda ettik. Şimdi sizi de şöyle hafiften şelaleye doğru götürelim.
Beyaz geceleri burada biraz daha hissetmiş olduk. Gün batımı geç olduğundan hava bir türlü kararmıyor. Pembe bir görünümle geceye veda ediyoruz. Beyaz geceleri de yavaş yavaş hissediyoruz, alışıyoruz. Ama şu ana kadar Norveç'te gördüğümüz en değişik gökyüzü rengi buydu.
Şelaleye giriş ücretsiz. Ayrıca karavanla ya da araçla geldiğiniz zaman geceleme konaklama da ücretsiz. Aslında gündüz vakti 4 saate kadar herhangi bir ücret ödemenize de gerek yok. Biz sabah kahvaltısını da rahatlıkla yapıp herhangi bir ücret ödemeden yolumuza devam ettik. Bu park alanında ayrıca temiz bir tuvalet ve temiz su alabileceğiniz bir alan da var. O yönden de karavanlar için çok ideal bir konum olduğunu söyleyebilirim. Zaten hemen nehrin yanında, o da size ayrı bir manzara eşlik ediyor. Birçok karavanda olduğu için kendinizi güvende hissederek güzel bir gece burada geçirebilirsiniz. Perşembe sabahı kahvaltı yaptıktan sonra Flam'a doğru yola çıktık. Yollar keyifli. Yine keyifli yollar bizi bekliyor. Tek şeritli olması bile bizi rahatsız etmedi. Çünkü artık gayet alıştık. Ayrıca bazı köprüler tek şeritli olduğundan köprü trafiğini trafik lambaları koyarak sağlamışlar. Bu da gayet ideal bir çözüm olmuş.
E16 yolu üzerinde yer alan Tvindefossen geldik. Burası da artık Norveç'te olan bir durum oldu bizim için. Çünkü her yol üzerinde bir iki tane şelaleyi mutlaka görüyoruz. Mevsim itibariyle de eriyen karlar her yerde şelaleye dönüşmüş. Bu şelalenin de daha dolgun akmasını sağlamış. Bizim için de görsel bir şölen oluyor. Bu şelalenin yüksekliği ise 110 metre. Burası da epey popüler bir destinasyon. Yine ücretsiz ve otopark mevcut. Zaten turistik bir rota olduğu için geldiğiniz zaman kaçırılmayacak bir yer olarak gözükmekte. Gudvangen bir kesişme noktası. Gudvangen tünelinden hemen önce burası bir fiyort başlangıcı. Bayağı popüler. Neredeyse tüm karavancıların, yol kenarından geçen arabaların, tırların, otobüslerin uğrak yeri.
Aynı zamanda Flam yolu üzeri olması nedeniyle de gayet kalabalık. Burası bizim için de güzel bir mola yeri oldu. Çünkü ücretsiz hem karavan ihtiyaçlarımızı giderdik hem de bizim için sürpriz, çok temiz ve sıcak suyu olan bir duşla kendimize tazeleme yaptık. Burada biraz zaman geçirdikten sonra yolumuza devam ettik. Hedefimiz Flam'a varmak. Nihayetinde Flam'a geldik. Flam, kruz gemileri için uğrak popüler bir yer. Hem karavancıların, hem kruvazör gemilerin hem de normal turistlerin geldikleri dünyaca ünlü bir destinasyon. Burada büyük bir otopark var. Biz zor da olsa bir yer bulduk. Aslında ufak bir yerleşim alanı ama popüler olması nedeniyle gayet kalabalık. Flam'ı popüler yapan diğer bir unsur ise Flam treni. Tren istasyonu da bu destinasyonda. Bu gezdiğimiz yerlerin içerisinde hem mağazalar hem yiyecek standları, içecek standları, mekanları olduğu bir yer. Güzel vakit geçirilebilecek bir yer. Dolayısıyla kruvazör gemisinden indiğiniz zaman akşama kadar vakit geçirebilirsiniz. Flam treniyle de 1-2 saat ekstra rotalar yaparak Norveç'i daha yakından keşfedebilirsiniz. Kruvazör gemileri sabah gelip akşam gittikleri için gün boyu bir aktivite var. Burayı ünlü yapan önemli etkenlerden bir tanesini Flam treni olarak bahsetmiştik. Biz trene binmedik çünkü kruvazörden gelenler için bir anlam ifade edebilir. Hani dar zaman içerisinde gemiden böyle dağları görmek onlar için ekstra bir aktivite olurken bizim için o kadar cazip olmuyor. Çünkü Norveç'in en güneyinden başlayıp en kuzeyine gittiğiniz zaman Flam treninde görebileceğiniz manzaraların çok daha fazlasına eşlik edebiliyorsunuz. Belki de daha güzellerine. Dolayısıyla trene binmeden Flam içerisinde güzel vakit geçirerek Flam'ı da tanımış olduk. Flam treninin rotası dünyaca ünlü. Gidiş dönüş en düşük sezonda 500 Norveç kronu. Çocuklar 17 yaşa kadar 125 kron. Sezon yükseldikçe bu fiyatlar 600'ü geçebiliyor. Ayrıca tek yönde alabiliyorsunuz. Aşağıya bisikletle kiralayarak de dönebilirsiniz.
Detaylar kendi internet sitesinde var. Burada önemli nokta turistik bir yer olması nedeniyle biletleri önceden almanızda fayda var. Çünkü 2 saatlik bir tur olduğu ve çok sık seferlerin olmadığı için gitmeden muhakkak bunları araştırmanızı ve özellikle yüksek sezonda online bilet almanızı tavsiye ederiz. Bu yiyecek standlarında aynı zamanda yaban geyik etinden yapılmış hamburgerler de satılmakta. Özel lezzet arayanlar için burası da ayrı bir cazip nokta.
Otopark ücretini Easy Park uygulamasını kullanarak rahatlıkla ödeyebilirsiniz. Nakit olarak da ödeme yapma şansınız var. Daha önceki videolarımda Easy Park uygulamasını bahsetmiştim, tanıtmıştım. Telefonunuza indirmenizi tavsiye ederim. Kredi kartınıza tanımladığınız zaman otopark ücretini ödemek çok basit oluyor. Burada otoparkın kendi kodu var. Şu andaki Flam'ın kodu 5016. Dolayısıyla bunu girdiğiniz zaman otomatikman saat ve dakikasını ayarlayarak istediğiniz kadar ödeme yapabiliyorsunuz. Burası daha çok otoparklar kameralı olduğu için ödemenizi tavsiye ederim. Bu uygulamayı birçok Avrupa ülkesinde de kullanabilirsiniz. Gayet başarılı. Norveç'te aksiyon bitmiyor. Yani sabahleyin iki tane şelale gezip Flam gibi dünyaca ünlü bir merkeze gezdikten sonra yine dünyaca meşhur başka bir destinasyon bizi karşılıyor. Laerdals Tüneli. Bu tünel çok yakın bir zamana kadar dünyanın en uzun tüneliydi. Çünkü 24,5 kilometre uzunluğunda tek seferde gidilebilen karayolu. Bizim karavanla 70-80 kilometre hızla yaklaşık 15-20 dakikada tüneli geçtik. Dünyanın en uzun tüneli şu anda Avustralya'da. Türkiye'deki Zigana Tüneli de gerçekten çok uzun bir tünel. Onlara emeği geçenlere de saygılar. Burada karıştırılmaması gereken bir nokta ise Norveç'teki tünel tek tüp, yani gidiş geliş. Türkiye'deki ise 14,5 kilometre uzunluğunda iki tane tüplü çift şeritli bir tünel. Dolayısıyla 14 çarpı 2'den, yani 14,5'tan 29 kilometrelik bir tünel uzunluğuyla tek bir dağın altında Avrupa'daki en uzun tünel unvanına sahip Türkiye'deki Zigana Tüneli. Şimdi hızlandırılmış olarak 20 dakikanın videosunu sizinle paylaşalım.
NORVEÇ'TE havanın geç kararmasını defalarca söyledik. Bu bir avantaj ve biz de bu avantajı her seferinde kullanıyoruz. Biz hala gece konaklayacağımız yere varamadık. Tünelden çıktıktan sonra yüksek bir tırmanış yapacağımız için öncesinde bir akşam yemeği ve bir kahve molası verdik. Yemekten ziyade bu manzara bizi doyurdu diyebilirim. Gerçekten müthişti. Yemek sonrasında bizi gayet zorlu bir tırmanış bekliyor. Deniz seviyesinden 1400 metrelere kadar tırmanacağız. Bu karşıda gördüğünüz buzlu yer bizi bekliyor ama arkasında yine müthiş bir manzarayla. Gelecek bölümde ise bunların hepsini sizinle paylaşmayı planlıyoruz. Görüşmek dileğiyle.